Merhaba, Umut Öyküleri ile karşınızdayız. Bu bölüm neşelenmenize yardımcı olacak. Başladık. Onlar savaştan kaçanlar, onlar sürekli olumsuz haberlerle karşınıza çıkan Suriyeliler. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nın destekleriyle şimdi umudu arıyorlar. Hem de Türkçe. Ne savaş ne de koronavirüs engel olabildi. Öğrenmenin yaşı da yeri de olmadığının en güzel kanıtı onlar.
En sevdiğim kelime Türkçe olarak yaşasın.
Onlar yıllarca süren savaştan kaçıp Türkiye'ye gelen milyonlarca Suriyelinin bir bölümü. Suriyelilere sosyal hayata entegre olabilmeleri için Türkçe eğitimleri verildi. Eğitimler Ankara'da düzenlenen uluslararası bir forumda da ele alındı. Eğitimleri Avrupa Birliği finanse etti. Uygulamalarsa Milli Eğitim Bakanlığı ile Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Türkiye Ofisi işbirliğinde gerçekleştirildi. Projenin amacı 18-57 yaşları arasındaki 52 binden fazla Suriyelinin sosyal, kültürel ve ekonomik açıdan topluma katılmasını sağlamak. Eğitimler Türkiye'nin 10 ilinde 53 Halk Eğitim Merkezi üzerinden yapıldı.
Çok kolay marketlere alışverişe çıkıyorum. Mesela çok güzel konuşabiliyorum.
Yetişkinlere yönelik Türkçe dil eğitimleri uzaktan öğrenme alanında ortaya koyduğu yenilikçi model bakımından da dünyada bir ilk.
Kendi hızlarında, kendi istedikleri zaman ve mekanda aslında öğrenmeye devam etmelerini, öğrenme sürecini geliştirmelerini istiyoruz.
Harmanlanmış eğitim modeli yüz yüze ve çevrim içi öğrenmeyi birleştiriyor. Tüm sistem dizüstü ve masaüstü bilgisayarlar, akıllı telefonlar üzerinden çalışabiliyor. Sürekli ve kesintisiz internete de ihtiyaç duyulmuyor. Deniz kabuklarından süs eşyaları ve takılara aşinasınızdır. Ancak bu kez bir sanatçı yaratıcılığını konuşturdu, deniz kabuklarından portreler yaptı.
Bazen bir koyun, bazen bir balina. Hepsi deniz kabuklarından. Sanatın ilginç hali Amerika Birleşik Devletleri'nden. Kuyumcu ve tasarımcı olan Anna Chen boş zamanlarında deniz kabuğu toplamaya başladı. Pandemi süresince evinde geçirdiği uzun boş vakitler yaratıcılığını konuşturmasına neden oldu. Anna Chen deniz kabuklarından onlarca portre yaptı. O portreler arasında aslan, panda, ahtapot, deniz atı, penguen ve daha onlarca hayvan var. Yetenekli sanatçı kumsalda geçirdiği süre boyunca her bir çalışmasına ortalama 5 gün ayırdı. Şimdi sosyal medya hesabından paylaştığı çalışmalarına binlerce beğeni geliyor. İnsanların köpek sahiplenmesine aşinaydık. Ancak durum bu kez biraz farklı. Sahibini seçen akıllı bir köpekle tanışmaya ne dersiniz? Bir köpeğin sahibini seçmesi sıra dışı bir durum olsa gerek. İşte bu sıra dışı durum New Mexico'da yaşandı. Nikki Delvantel yürüyüş yaparken bir köpekle karşılaştı. Henüz bir hayvan sahiplenmesi konusunda tereddütleri olan genç kadına yolda karşılaştığı sevimli köpek yardımcı oldu. Genç kadın köpeğin isteğine kayıtsız kalmadı. Arabayı durdurdu, kapıyı açtı. Camper isimli sevimli köpek arka koltuktaydı. İkili şimdilerde dünyanın farklı ülkelerine seyahat ediyor. Nikki Dervantel köpeğiyle geçirdiği güzel vakti onlarca fotoğrafla sosyal medya hesabından paylaşıyor. Hayvanlara şiddetin arttığı bir dönemde gelen bu haber umuda, inancı arttırıyor. Tıpkı biraz önceki haberde yer alan kahramanımız gibi birbirinden sevimli köpeklerle devam. Bu kez birebir benzerleri de var. En sevdiğiniz dostunuzun oyuncak kopyası yapılıyor desek, evcil hayvanınız gibisi yok, yatıştırıyorlar ve her zaman size bağlılar. Hal böyleyken kedinizin, köpeğinizin veya tavşanınızın bir kopyası daha olsa nasıl olurdu? Bir oyuncak firması bu sorudan yola çıkarak evcil hayvanların birebir oyuncak kopyalarını yapmaya başladı. Talep öylesine yoğundu ki firma ürünleri yetiştirmekte zorlandı. En sevdiğiniz dostunuzun oyuncak kopyasını yaptırmak isterseniz farklı açılardan bir fotoğraf ve vücut ölçüleri yeterli. Kopya oyuncak hayvanlar kayıplarla başa çıkmak için de güzel bir yol gibi. 97 bölümlük maratonu şimdilik noktalıyoruz. Yeni yayın döneminde görüşmek üzere. Ben Ahmet Örsoğlu. Hoşça kalın.